Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet muhterem kardeşlerim, bugün sohbetimize yine Hadid suresinden devam ediyoruz. 17. ayet. Rabbimiz bu ayette buyuruyor ki, Estağfirullah. İ'lemû ennallâhe yuhyil arda ba'de mevtiha. İyi bilin ki Allah yeryüzünü ölümünden sonra diriltir. İşte ayetleri açıkladık. Gerek ki aklınız ersin. Gerekir ki aklınızı başınıza alırsınız, düşünürsünüz buyuruyor. Evet, Rabbimiz yeryüzünü kuruduktan sonra tekrardan yeşertiyor, değil mi? Bunu her zaman görüyoruz. Kış mevsiminde baktığımız zaman her taraf kuru, yapraklar dökülmüş, ağaçlar dalını böyle tutsan kırsan çıtır çıtır, hiçbir yaşlık yok, bir canlılık yok. Ama bahar geldiği zaman bütün ağaçlar, bütün yerdeki çimenler, çiçekler, güller, meyveler, zepseler böyle adeta renk cümbüşü haline geliyor, yeşeriyor. İşte Rabbimiz ölüyü diri hale getiriyor. Ya da bir yerde çöldür, kupkurudur. Gökten yağmuru indiriyor. Yağmurla birlikte hemen birkaç gün içinde her taraf yeşeriyor. İşte tıpkı bunun gibi Allahu Teala biz insanları da öldükten sonra, toprak olduktan sonra, hatta yok olduktan sonra yine rahmetiyle vermiş olduğu vaatten dolayı tekrardan bir mantar biter gibi topraktan çıkaracak ve hesap yerine gideceğiz. Hesap yerinde dünyada yapmış olduğumuz bütün iyi ya da kötü işlerin hesabını verip iyiliklerimiz fazlaysa Günahlarımızı affedecek Rabbimiz, cennetine koyacak ebedi olarak. Günahlarımız fazlaysa bu sefer de cehennemde bir müddet yakacak, sonra cennetine koyacak. Ama dünyadayken küfür ehli ise insanlar, o zaman ebediyen cehenneme müstahak olacaklar. İşte bunları düşünün buyuruyor Rabbimiz. 18. ayette de Rabbimiz İnnel musaddiqine vel musaddiqati diye başlayan ayette şüphesiz sadaka veren erkekler ve kadınlar ve Allah'a öyle karz-ı hasen takdim edenler verdikleri kendileri hesabına kat kat katlanır. Bir de onlara pek hoş bir mükafat vardır buyuruyor. Evet, musaddıkine yani hem tasdik eden anlamına da geliyor. Tefsirlere baktığımızda gerçekten müminler Allah katında çok kıymetli. Neden? Yaratıcıyı tanıyorlar, Allah'ı tanıyorlar, peygamberini tanıyorlar, emirlerini, Kur'an'ı, vahyi tanıyorlar. Dolayısıyla tasdik edenler, Allah'ın varlığını ve birliğini, kitabını, peygamberini tasdik edenler anlamına geldiği gibi, kadın erkek hayır hasanat yapan, sadaka verenler anlamına da geliyor. Ve Rabbimiz her yaptığımız iyiliğe, yaptığımız infaka, sadakaya ya da zekata, herhangi bir iyilikte olabilir. Ahirette karşılığını kat be kat vereceğini vaat ediyor. Bu biz Müslümanlar için çok büyük bir nimet, imkan. Neden? Yani biz insanız sonuçta. Adımız insan, unutan, isyan eden anlamına geliyor. Çok günahlarımız var. Rabbimiz yapmış olduğumuz günahları karşılığında bir günah yazarken yapmış olduğumuz iyilikler karşısında da kat be kat mükafat veriyor. İşte şu rahmet-i ilahiye bakınız. Hemen bir hadis-i şerif aklıma geldi. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmete Muhammed'e verilen nimetlerden bahsederken Buyurdular ki bir kimse, bir mümin kimse bir iyiliğe niyet ederse yapmasa bile ona bir sevap yazılır. Hüsnü niyet, iyi niyette bulunduğu için. Bakınız, bir şey yapmadık ama sevap yazılıyor. Yapar isek ne oluyor? 10 misli, 100 misli, 700 misli ve hatta kat be kat kaç misli olduğunu bilemediğimiz, belki sayılara sayılmayacak derecede yüksek derecelerde sevaplar yazılıyor. Ama yine Rabbimizin rahmetine bakınız. Bir kötülüğe niyet edersek ve bunu da Allah'tan korktuğumuz için, insanlardan değil de Allah'tan korktuğumuz için, polisten vesaire değil de, insanlardan utandığımızdan dolayı değil de, sırf Allah'tan korktuğumuz için bir kötülüğü düşündüğümüz halde yapmaktan vazgeçer isek, o zaman da yine bir ecir, bir sevap yazılıyor. Yani bu da şunu gösteriyor. Daima iyi niyetli olacağız, iyilik düşüneceğiz. Şeytan vesvese verir de kötülük düşünürsek bile Allah'tan korkacağız, o kötülüğü yapmayacağız. Ama diyor hadisin devamında, bir kötülük düşündü ve icra etti, yaptıysa sadece bir günah yazılır. Bu ümmeti Muhammed'e verilen bir lütuf değerli kardeşler. Bazı eserlerde daha önceki ümmete yaptığı iyiliğe bir iyilik, kötülüğe bir kötülük yazılır diye de rivayetler var. Evet, Cenab-ı Hak bizi çok seviyor, çok seviyor. Sürekli lütfunda, ihsanında bulunuyor. Kötülük yapmamızı istemiyor. Bizi cennette sonsuz nimetlere gark etmek istiyor. Öyleyse Rabbimizin bu isteğine, bu emrine boyun bükelim, ona doğru koşalım değerli kardeşlerim. Ve firru ilallah diyor ya bir ayette, Allah'a koşun, Allah'a doğru gidin. Dolayısıyla biz zaten istesek de istemesek de Rabbimizin huzuruna varacağız. Öyleyse alnımızın akıyla, yüzümüzün nuruyla, gönlümüzü pak olarak, sevdiği, razı olduğu bir kul olarak varmaya gayret etmemiz gerekiyor.
19. ayette de ne buyuruyor bakınız. Hem Allah'a ve Resulüne iman edenler hep onlar doğru sözlüdürler. Sıddıktır diyor ayette. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ اُولَٰئِكَ هُمُ الصِّدِّيقُونَ وَالشُّهَدَاءُ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Ve şahitlik edenlerdir, şehitlerdir. Rablerinin katında onlara ne vardır? Onlara mükafatlar vardır ve nurlar vardır. Ama ayetleri yalanlayanlar var ya, vellezine keferu ve kezzebu, küfredenler, ulaike ashabul cahim, onlara cehennem ehlidirler onlar. Cehenneme atılacaklardır. Sıddık olmak. Biliyorsunuz peygamberlerin rütbesi en yüksek rütbe. Ve isteyen peygamber olamıyor. Allah seçiyor onu. Şimdiye kadar 124 bin peygamber geldi. Bazı rivayetlerde 224 bin diye de geçer hadis-i şerifte. Yani binlerce peygamber gelmiş. Hiçbir insan çalışmakla, çabalamakla, ilim irfan sahibi olmakla peygamber olmamış tabii. Hepsini Allah Azze ve Celle kendisi seçmiş. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam. Son peygamber de Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve bunun arasında 124 bin peygamber gelmiştir. İnsanların en faziletlisi Peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed'dir. Ondan sonra diğer peygamberlerdir. Ehli sünnet inancına göre ondan sonra sahabeler, peygamberin arkadaşları gelir, sohbetinde bulunan. İşte ondan sonra tabi'in gelir. Ondan sonra tabi'inin tabi'ini gelir. Derece derece. Tabi burada sıddıklar bir ayette öyle geçiyor. Minen nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâe ve salihine diye başlıyor. Devam eden ayette onlar diyor En üstün cennette gidecek insanlardır buyuruyor. Peygamberlerle beraber olmak, sıddıklarla beraber olmak, efendim şehitlerle beraber olmak, bu çok büyük bir nimet değerli kardeşlerim. İsterseniz o ayet-i kerimeyi tam okuyalım da yarım kalmasın. Tam yeri gelmişken. Hangi ayet o? Nisa suresi 69. ayet. Rabbimiz ne buyuruyor bu ayette? Bakalım. Evet. Ve men yud'illaha ve rasule, kim ki diyor Allah'a ve Resulüne itaat ederse canı gönülden, ve ulaike muallezine en'amallahu aleyhim. İşte onlar diyor Allah'ın nimet verdiği kimselerle beraberdirler. Allah'ın nimet verdiği kimseler kimlerdir? Minen nebiyyine, başta peygamberler, en büyük nimet sahibi peygamberler. Ondan sonra sıddıkîn, yani peygambere yakın olan sıddık, başta Ebu Bekir Sıddık Efendimiz gibi böyle candan, böyle ihlasla, samimi olarak sözünde duranlar anlamına da geliyor. Ondan sonra şüheda, Allah yolunda şehit olanlar ve ondan sonra da salihin. Ayetin sonunda da bakınız ne kadar tatlı bir ifade var. Ve hasune ulaike rafiga. O peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler ne güzel arkadaştır diyor. Yani biz inşallah bu istikamette gidersek, Allah'ın emirlerini tutan, yasaklarından kaçan, camiye cemaate hep koşan, hep iyilik yapan bir insan olarak hayatımızı sürdürürsek, peygamberlerle beraber arkadaş olacağız ahirette. Onların sofralarında, onların meclislerinde bulunacağız. Bizler sıddık olabilir miyiz? Evet, sıddık olabiliriz, şehit olabiliriz, salih olabiliriz. Sadece peygamber olamayız. Peygamberlerin devri bitmiştir. Son peygamber Hatemen Nebiyi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra peygamber kıyamete kadar artık gelmeyecek. Son peygamberdir o. Hiçbir insan Ben peygamberim diye peygamberimizden sonra ortaya çıkamaz. Çıktıysa yalancı peygamberdir. Çıkıyor mu? Tarih boyunca hep çıkmış. Şimdi bile yalancı peygamberler var. Ben peygamberim diyor, gözünü yumuyor. Bana vahiy geldi diyor, <laughs> bilmem ne diyor, saçma sapan şeytanın askeri insanlar var. Ama yalancı peygamber. Ama biz sıddık olabilir miyiz? Olabiliriz. Her birimiz sıddık, peygamberlerden sonra en üstün insanlardan birisi olabiliriz. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Ne buyuruyor? Kişi diyor doğru doğru, yani hep doğru sözlü, doğru iş yapan, doğru olmaya devam ede ede diyor, sıddıklardan yazılır diyor. Sıddıkların yeri cennettir buyuruyor. Ama kişi yalan söyleye söyleye, yalan işler, kötü işler yapa yapa bu sefer de kezzap yazılır. Kezzap yalancı demek. Onun yeri de cehennemdir buyuruyor. Evet sevgili kardeşlerim. Ve ayet-i kerimede devam ediyor, bakınız. Hadid suresi 19'da Rablerinin katında onlara mükafatlar vardır buyuruyor. Ama ayetleri yalanlayanlar, biraz önce söylediğimiz gibi onlar kezzaplardır, yalancılardır, küfür ehlidir. Onların yeri cehennemdir. Evet, şu ayet-i kerime de çok gerçekten bizi düşündüren bir ayet. İ'lemû ennemel hayâtü'd dünya la'ibu ve lehvu ve zinetun ve tefâhurun beynekum ila ahir ayet. Ayette de biliniz ki diyor, ey insanlar biliniz ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir süs ve aranızda bir övünme, mal ve evlatta bir çokluk yarışından ibarettir. Dünya hayatı bu. Oyun, eğlence, süs. İşte evladı çok, malı çok, başkalarına övünme. Hep insanların yaptığı bu. Adam malıyla övünür. Lüks araba almıştır, onunla övünür. Şunu yapmıştır, bunu yapmıştır, bir şeylerle övünür. Dünya dediğim bu diyor. Ama bu da nedir? Örnek veriyor Cenab-ı Hak. Bir yağmur misali gibi ki otu Rençberleri imrendirmiştir. Sonra heyecana gelir, bir de görürsün sararmıştır. Sonra da olur bir çerçöp. Dünya hayatı bu. Yani hepimiz bir mesela gençlik zamanı yaşadık değil mi? Böyle sapasağlam, elimiz yüzümüz böyle parlak ama saçlarımız, sakallarımız veya işte ne bileyim simsiyah. Etrafımızdaki yeşillikler mesela düşünün, bir yaz mevsimi pırıl pırıl şimdi değil mi? Yemyeşil, mis gibi. Her taraf ağaçlar, çayırlar, çimenler, güller. Ama diyor hani güz mevsimi geldikten sonra kışa doğru ne oluyor? Sapsarı oluyor her tarafa. Ondan sonra dökülmeye başlıyor. Ondan sonra çerçöp haline geliyor. İnsanın hayatı da böyle. İşte yavaş yavaş ihtiyarladıkça ne oluyoruz? Saçımız sakalımız ağarmaya başladı. Yüzümüzde kırışıklar oluşmaya başladı derken yaş ilerledikten sonra yolda yürüyecek mecalimiz kalmaz. Bir bebek gibi oluyoruz. Önce üç ayaklı oluyoruz, elimizde baston. Sonra çok daha uzun yaşarsak baston da kifayet etmiyor. Artık dört elli oluyor. Sürünüyoruz yani. Allah öyle hale düşürmesin inşallah da el ayağa koymasın. Sapasağlam böyle ibadet dolu bir hayatla ömrümüz uzun olsun isteyelim ama el ayağa koymasın Rabbimiz. Sağlıklı bir şekilde hayatımızı sürdürmeyi nasip eylesin. Ama dünya hayatı geçicidir diyor Cenab-ı Hak. Boştur. Aldanmayın. Şana, şöhrete, mala, mülke, evlada hepsi geçici. Bunların hepsi bir emanet, elinizden tekrardan alınacak buyuruyor canımızın yaratıcısı Allah. Evet. Ve ne buyuruyor ayetin devamında? Ahirette ise şiddetli bir azap, bir de Allah'tan bir mağfiret ve rıdvan vardır. Yani dünya hayatına önem vermeyenlere Allah'ın rızası var, iyi bir hayat var, cennet var. Dünya hayatına önem verip de ona kanan, zevk-ü sefaya dalıp da Allah'ı unutan, ibadetlerini yapmayan, kötülüklerle hemdem olan kimselere de azap vardır.
Dünya hayatı bir aldanış faydasından başka bir şey değildir. Dünya bir aldanma yeridir. Sakın aldanmayın diyor yani Rabbimiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok zühd sahibi, dünyaya önem vermeyen bir örnek şahsiyetti biliyorsunuz. Dünya nedir ya Resulallah dediler de bir gün sahabe efendilerimiz etrafındakilerle beraber gelin size dünyayı göstereyim dedi. Dünyayı göstermeye gitti Efendimiz. Nereye gitti? Medine'nin bir çöplüğüne, böyle virane olmuş, bir yıkılmış, dökülmüş bir viraneye gitti. Baktılar ki sahabe efendilerimiz orada yıkılmış bir ev var. İşte çöp olmuş, pislik olmuş yiyecekler var. Eskimiş, püskümüş, atılmış elbiseler var. Hatta işte çürümüş, bazı kemikleri kalmış hayvan kemikleri falan var. Ha işte diyor, dünya bu. Bir zamanlar bu ev pırıl pırıl güzel bir ev idi, değil mi? İşte yiyecekler pırıl pırıl, yemeye doyamayacağım, bakmaya kıyamayacağım güzel meyvelerdi. Çöp oldu. İşte o binit hayvandı, deveydi, attı vesaire o zaman şartlarında. Şimdi çöp oldu. İşte güzel elbiseler de giymeye kıyamazdım, çöp oldu. İşte dünya hayatı budur diyor Peygamber Efendimiz. Bize gösteriyor. Hiçbir şeyimiz kalıcı değil. Bir rüya gibi gelip geçiyor işte. Onun için dünya hayatını gönlümüze sevgisini işletmeyeceğiz. Dünya sevgisi gaflet getirir. Biz Rabbimizi seveceğiz. Resulünü seveceğiz. Ha, dünya nimetlerinden faydalanacağız. Onun bir Allah'ın lütfu, nimeti olduğunu bileceğiz. Emanet olduğunu bileceğiz. Gönlümüze sevgisini kaptırmayacağız. O zaman bizi boğar. Mevlana Celaleddin Rumi bunu şöyle tarif ediyor. Dünya diyor bir denize benzer. Sen de denizin üstünde yürüyen bir gemisin. Su elbette bir nimettir. Deniz bir nimettir. Seni bir yerden bir yere ulaştıracak bir araçtır.
Şu beden de bir gemi olarak düşün. Ne zaman ki geminin içine su almaya başlarsa o gemi batar. Senin içine de diyor, kalbine de ne zaman ki dünya sevgisi girmeye başlarsa seni esas maksadından, yolundan alıkor, dünyada, dünya çölünde seni mahveder, Allah'a ulaşamazsın diyor. Ne kadar güzel tabir, tarif değil mi? Evet, dünya ile ilgili anlatacak çok şeyler var. Yarın yine anlatırız inşallah. Lillahi Teala Fatiha.